Hülya Hocam, bu videomuzda da öğretmenlerin mesleki ve kişisel gelişimleriyle ilgili deneyimlerimizi paylaşalım. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Bir öğretmenin kişisel ve mesleki yetkinliğini nereden anlarız? Ben bu soruya hep en önce çocukların gözünden bakmayı tercih ediyorum. Tabii ki bizim eğitimci olarak bir bakış açımız var ama çocuklara soru sormayı, onları dinlemeyi çok seven bir insan olduğum için kendi kızlarıma da hep bunu sorardım bu arada. Sence iyi bir öğretmenin tanımı ne?
Hı hı.
Nereden anlarsın? Mesela öyle tanımlar var ki çok saygı duyulan öğretmenler vardır mesela.
Evet, evet.
Öğrencilerin hayran olduğu, sırf onun hatırına dersini dinlediği, ödevini yaptığı, çalıştığı, o üzülmesin diye, onun gözündeki yerini kaybetmemek için.
Hı hı. Hı hı. Tabii, tabii. Hı hı. İçin. Hı hı.
Kimdir bu öğretmenler? Ne tür özellikleri vardır?
Sanırım en başta mesela kendi öğrencilik yıllarımı hatırlıyorum. Mesela şimdi liseye gittim siz bunları anlatırken ve çok tatlı bir kimya öğretmenimiz vardı. Dersini güzel anlatırdı. Ama hatırlıyorum en önemli özelliği çok anlayışlı bir insandı. Biz hangi problemimiz olsa gider ona anlatırdık. Koşa koşa.
Kalbini açabildiğin biri.
Evet, evet, evet. Ve hani yıllar sonra bile hala aramızda arkadaşlarımızla sohbet ederken öğretmenimizin ismini söylediğimizde böyle hani yüreğimiz genişler, yüzümüzde gülücükler açar. Nerededir acaba şimdi, ne yapıyordur?
Ne güzel anlattın bak böyle.
Gerçekten o orada hani çünkü şeydi, bize zaman ayırırdı, bizi dinlerdi ve bizi yargılamazdı.
Hı hı.
Hani duygularımızı nötr bir şekilde kabul etmeye açık bir öğretmendi. Ve biz gerçekten en çok gidip onunla paylaşırdık yaşadıklarımızı. Malum ergenlik, bir sürü şey yaşıyorsunuz.
Evet. Sen bunu anlatınca aklıma ne geldi? Yaptığımız bir eğitimde söylenmişti bu söz. Bilindik bir söz ama çok önemi büyük bence. Diyorlar ya, çocuklarınızın nasıl bireyler olmasını istiyorsanız ebeveynlere, önce siz o olun, o kişi olun.
Hı hı. O olun. Hı hı. Hı hı.
Aslında baktığınızda öğretmenlere de bunu söylemek lazım.
Hı hı.
Siz çocuklarınızı, öğrencilerinizi nasıl yetiştirmek istiyorsanız lütfen önce o olun.
Hı hı. O olun. Hı hı. Hı hı.
Yani söylediğinden aklıma geldi. Kızlarıma soruyorum, öğrencilere ne anlatıyorlar hep? Hayranlık duyduğu öğretmenler. Mesela şey söylüyorlar. Hocam öyle bir duruşu var ki.
Evet.
Yani bir kere duruşla ilham veriyorsun.
Duruş. Hı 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 hı.
O bıkkınlık, o vazgeçmişlik yok onlarda.
Hı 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 hı.
Hayat hepimizi zorluyor. Biz demiyoruz ki öğretmenler de insan.
Tabii.
Her gün aynı enerjiyle, her gün aynı motivasyonla.
Tabii. Hı hı.
Zaten bu akılcı bir talep olmaz.
Olmaz.
Zaten hayatın doğasını da doğallığını da gösteriyorsun. Bazen iyiyim, bazen kötüyüm ama iyi olduğunda onun hakkını verebilmek. Öyle bir geçersin ki sınıfa. Öğrenci seni dinlemeye heves eder.
O enerji, o duruş.
Evet, o duruş.
Hı hı, hı hı.
Sonra diyor, hocam çok güveniyorum ya. O kadar güzel bir bakış açısı var ki hiç görmediğim yerleri görüyor. Ve bunların birçoğu akademik yetkinliklerinden bağımsız konuşulanlar.
Evet, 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 evet.
Farkında mısın? Bak demin senin anlattığın örnek de öyleydi.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Yani şunu demedin hiç. Çok iyi bir kimya bilgisi vardı. Bu arada bu çocuklar için çok önemli. O ayrı.
Tabii, tabii.
Mesela orada şeyi hiç beklediklerini görmedim. Sorduğumuz her soruya cevap versin. Her soruyu bilsin. Asla bu değil beklentileri.
Evet. Hı hı, hı hı.
İnsanız. Bildiğimiz de olacak, bilmediğimizde.
Bilemediğimiz de olacak. Hı hı.
Aksine bilmiyorum demenin samimiyetini o kadar seviyor ki çocuklar.
Tabii, tabii, tabii.
İnsan olmayı hatırlatıyor onlara çünkü.
Hı hı, hı hı.
Sonra ses tonu, konuşma tarzı, çocukları ne kadar kapsadığı. Dedim ya bak kalbimizi açıyorduk ona.
Vücut dili. Evet, evet, evet.
Bizi yargılamıyordu. İşte bir önceki videoda da konuştuğumuz bunları önceliklendirmediğiniz sürece ne bilgi verdiğinizin pek de bir anlamı olmayacak çocuklar için.
Olmayacak. Evet.
Çünkü işte açıyor Google'ı, interneti, her bilgiye ulaşıyor zaten.
Ulaşıyor. Hı hı.
İsterse yapar.
Tabii.
Siz, biz, bütün öğretmenler onlara bunu öğrenme motivasyonu verebiliyor muyuz? Merak etme motivasyonu, ilham olabiliyor muyuz?
İlham olabiliyor muyuz? Evet.
Buna bakıyor çocuklar değil mi?
Hocam mesela tatil oluyor, işte şehir dışında okuyorlar. Geliyorlar ve koşa koşa onlara o ilham olan öğretmenlerini ziyaret etmeye gidiyorlar.
Hı hı.
Ve ben şunu görüyorum, hani biz onları hatırlatmıyoruz. Hani okula gittiniz mi, işte hocanızı gördünüz mü demiyoruz. Bir bakıyorum mesela arıyor, anne işte şu hocamla konuştum telefonla. Evet, bütün öğretmenleri değil bu. Hani hayatlarında iz bırakan çok birkaç isim.
Çok az. Hı hı.
Ama o kadar kıymetli ki o isimler onlar için, onların gelecekleri için.
Çok. Geçen Öğretmenler Günü'nde kızımla sabah okula gidiyoruz. Dedim ki bana söyler misin bugün Öğretmenler Günü? Hayatında gerçekten sana dokunan, iyi ki benim öğretmenim olmuş dediğin kimler var?
Hı hı.
Bana 5-6 isim söyledi. Onlara minnet duydum ve işe gelir gelmez her birine tek tek mesaj attım.
Hı hı, hı hı.
Ben bugün çocuğuma böyle bir soru sordum ve sizin adınızı verdiler. Size gönül dolusu teşekkürler ediyorum.
Hı hı.
Bazılarını aradım, birkaçı açmadı, mesaj attım, bazılarını aradım.
Hı hı.
Ya bir anne baba için de çok büyük bir hediye değil mi bu?
Çok büyük bir hediye. Çok büyük bir hediye.
Çok inandığım bir cümledir. Bir öğretmen çocuğun hayatını var da eder, çocuğu var da eder, yok da eder.
Yok tabii.
Var edenlerden olmak hep.
Hı hı.
Başka ne tür yetkinlikler olursa gerçekten işte tam da hayalimizdeki öğretmen deriz. Hem kişisel hem mesleki yetkinlik anlamında.
Hı hı. Yani kendi kişisel gelişimini de önemseyen öğretmenler diye düşünüyorum. Hani hem mesleki anlamda da hani işte yenilikleri takip etmek, bazı eğitim programlarına katılmak. Yani üniversite bitti, işte diplomamı aldım, ben öğretmen oldum, artık tamamım bilincinde olmayıp hani öğrenmenin sonu yok. Gerçekten bu çok ciddi bir gelişim süreci. Hele hele çağımıza ayak uydurmak.
Hele bugün.
Çocukların günlük yaşamda gündemlerinde olan konulardan biraz haberdar olmak, biraz onları takip edebilmek.
Dinlediği müzikleri, izlediği filmleri, okuduğu kitapları, bu emek gerektiren şeyler işte.
Kitapları. Evet, evet, evet. Emek.
Bir de tabii o şey de var, hani kendi kişisel yaşamında da aslında biraz daha mutlu olabilen, biraz daha pozitif bakabilen insanlar. Yani hani konuştuk bundan önceki videoda da, günlük yaşamda artık o kadar çok karmaşık ve yoğun ve bazen de zor şeylerle bir aradayız ki hepimizin gerçekten o pozitif bakışa ihtiyacı var.
Çok. Hı hı.
Az önce dediniz yani sınıfa girişinde, duruşunda öğretmen aslında onu veriyor. Hani pozitif bakmak, hani daha çok pozitifin altını çizmek, hani umut vermek aslında çocuğa aynı zamanda.
Çok güzel dedin. Yeterince zaten zorlayıcı hayatlar. Bir kere zaten dedik ya, çocuğu bir yere getirme sorumluluğu çocuktan beklemekten önce ebeveyn ve eğitimciden geçiyor. Şimdi kendimi motive edemediğim, kendime güçlü kaynaklar bulamadığım bir noktada benim o çocuğa nasıl bir katkım olabilir ki?
Hı hı, hı hı.
Tamam, o da zorlanıyor. Ben de zorlanıyorum. Beni ne motive ediyor? Konuşmuştuk ya, hobilerin mi?
Hı hı.
Arkadaş sohbetlerin mi? Ne bileyim gezmek mi, tozmak mı? Neye imkanın el veriyorsa bu kaynaklarını canlı tutman gerekiyor.
Hı hı.
Orada öyle bir çoğalıyorsun ki ondan sonra da etrafını çoğaltıyorsun.
Evet, evet.
O çocuk seni görmek için koşa koşa yanına geliyor. O koridorda belki onlarca öğretmen var ama sana soruyor.
Sana göre.
Mesela ben çok isterim ki bunu eğitimci olduğum süreçte de çok konuşmuşum, söylemişimdir. Lütfen derdim girin, ben çok yapardım kendimle ilgili. Çocuklara küçük kağıtlar verin. Sizin öğretmenlik yaklaşımınızı değerlendirsinler.
Hı hı.
Çünkü siz o hizmeti onlara sunuyorsunuz.
Hı hı.
Sizin nasıl bir öğretmen olduğunuzu en iyi bilen ilk gözlemciler onlar.
En iyi gözlemleyen, evet, evet, evet. Hı hı, hı hı.
Lütfen sorun, buna cesaret edin.
Önemli bir performans değerlendirme ölçeği.
Çok.
<laughs>
Ve insanın kendine bir öğretmen olarak verebileceği bence en büyük hediye.
Hı hı.
İnanın ben ne diğer öğretmenlerin, ne yöneticilerin, ne başka kimsenin dediğini önceliklendirmem. Tamam, hepsi önemli.
Tabii. Hı hı.
Ama öğrencimin ne dediği benim nasıl var olacağımı anlatır bana.
Hı hı, hı hı.
Sorardım onlara. Mesela benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Çok kısır bir sorudur. Benim dersimde kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Evet, tam da duygu odaklı istediğimiz.
Aynen. Bu dersin daha verimli olması için önerileriniz nelerdir? Bir cevaplar yazarlardı Fatma, aklına gelmez ve ilkokul çocuklarından bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Derste hangi noktaların değişmesini istersiniz?
Hı hı. Çok güzel kritik sorular.
Çok.
Hı hı.
Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu dersi daha güzel hale getirmek için önerileriniz var mı?
Hı hı, hı hı.
Benden ne beklersiniz? Bu sınıfta bu dersi daha keyifli, daha verimli hale getirmenin yollarını birlikte nasıl bulabiliriz?
Hı hı. Bu soruları sormak ve bu soruları bir de gerçekten ilkokul çocuklarına da sormak ne kadar güzel.
İlkokul çocukları ve inanamazsın hala sakladığım kağıtlar vardır. Aynaya bakmak işte bu.
Hı hı.
Bakıyorum bugün ortaokul ve lisede çocuklar ki artık ilkokul bile bu konuda çok bilinçli, uzunca bir zamandır.
Hı hı. Hı hı.
Ortaokul ve lise çocuklarına bile biz bunu sormuyoruz ya.
Değil mi?
Bizim hakkımızda onlarca bilgiye sahip onlar. Ne istiyorlar? Ben bu dersi nasıl anlatırsam, ben onların yanında nasıl bir öğretmen olarak var olursam.
Çok güzel söylediniz. Yani nasıl her gün evden çıkarken bile hazırlandıktan sonra şöyle bir aynaya bakıyoruz. Ama bu kadar emek verdiğimiz işimizi yaparken de aslında aynaya bakmanın yöntemi gerçekten bu. Bir şeyleri onlara ulaştırmaya çalışıyoruz ama bakalım o duygu geçişi doğru oluyor mu? Doğru aktarılıyor mu? Gerçekten çok güzel bu soruları sormak ve bunların cevaplarını değerlendirmek.
Buna cesaret etmek aslında.
Evet, evet.
Yani ben çok güçlü bir öğretmenim.
Hı hı.
Her gelecek cevaba da hazırım. Çünkü bunlar beni geliştirecek şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben bunu söylediğimde ortaokul ve lise öğretmenleri hep şey diyor. Hocam hayatta yazmazlar. Ne münasebet, tabii ki yazarlar. Yazmalarına uygun ortamlar hazırlayın. Mesela o an yazdıramıyorsanız soruları verirsiniz.
Hı hı.
Dersiniz ki bilgisayarda yazın.
Hı hı. El yazısı belli olmasın.
Yazısından tanırız diyorlar. Evet.
Hı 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 hı.
İsim yazdırmayın. Bir kutu koyun oraya.
Hı hı.
Herkes katlayıp atsın içine. Niyetiniz eğer bunları duymaksa bin bir türlü yolunu bulursunuz.
Hı hı. Yolu var.
Niyet önemli.
Hı hı. Hı.
Ve gerçekten bir insana hizmet sunduğun kişiden daha değerli bir geri bildirimi kim verebilir ki?
Memnuniyet anketi gibi bir şey aslında ki.
Evet, evet.
Yani her sektörde de çok kullanılıyor. Kesinlikle haklısınız. Hani bu öğretmenin kendi kişisel gelişiminde, değerlendirmede kesinlikle kullanması gereken bir yol. Az önce bir şey söylediniz hocam. Hani işte hobiler dediniz, işte neye iyi geliyorsa ona.
Hı hı.
Hani o ben yaşamını beslemek, hani hem mesleki açıdan, hani anne de olsak, işte bir meslek sahibi de olsak, eş olarak da, evlat olarak da, hani kişi ben yaşamını ne kadar beslerse, doyurursa, oraya da alan açarsa, diğer alanlarda da hani gerçekten hani çarpan 2 değil, çarpan 10 etkisi yaratıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Mesleğinde de daha başarılı oluyor, işte ne bileyim anneliğinde de daha başarılı oluyor.
Zincir hepsi zaten etkiliyor.
Evet, evet, evet.
Bir de şundan hiç hoşlanmıyorum. Bunu da açıkça söylemem lazım. Ne zaman bu mevzular açılsa şunları çok diyorum. Ya hocam siz neler çektiğimizi biliyor musunuz? Ya hocam ne kadar zor. Ya hocam yetişemiyoruz. Lütfen bu mesleği bırakın o zaman.
Evet.
Bırakın ve gidin. Yani zaten dünyanın cidden bu dünyayı güzelleştirecek insanlara ihtiyacı var.
Hı hı.
Maddiyat nedeniyle orada kaldığınızı varsayalım.
Hı hı.
Varsayalım ki gidemiyorsunuz.
Evet.
Bu konuştuğumuz şeyler yaptığınız işi kolaylaştıracak. Daha zor mu yapmak istersin? Zaten yapmak zorundaysan eğer, daha kolay, daha keyifli mi yapmak istersin?
Zaten evet.
Burada da bir seçim var.
Tabii, tabii, tabii.
Bu konuştuğumuz şeylere yatırım yaptığınızda bırakamadığınız mesleği hem sizin için hem çocuklar için.
Zorlaştırıyorsunuz, değil mi?
Evet. Keyifli hale getirin o zaman. Daha katlanılabilir, daha verimli, Bir hale getirmenin yolu var.
Hı
Ya bırakıp gideceksiniz ya da kalıyorsanız gerçekten kalmak için bir şeyler yapacaksınız.
Tabii. Hı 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 hı.
Kendinize bakın. Varsayalım düşünmediniz öğrencileri. Öyle öğretmenler de var.
Hı hı.
Üzgünüm yani, var. Kendiniz için yapın bunu. Orada olduğunuz süreç, o ders saati hem sizin için, zaten oradasınız, hem de çocuklar için nasıl daha iyi bir hale dönüşebilir?
Hı hı. Hale dönüşüm. Hocam hani genel bir bakış açısı var ya, ne yazık ki hani şimdi biz tabii mesleğe girmiş ve meslekte ilerleyen kişiler için çok çok güzel bir noktaya değindiniz. Daha iyi hale, daha yaşanılır, daha sevilir hale getirmek için yöntemler bulmak.
Var.
Bir de bu yola daha çıkmadan önce, yani öğretmen olmadan önce hani bazen şöyle şeyler duyuyoruz ya, hele hele kız çocuklar için.
Hı.
Hiçbir şey olamazsa bir öğretmen olsun.
Hı.
Yok, bu iş o kadar basit değil, hala var.
Hala var.
Yani o seçim o kadar kıymetli ki. Benim babam çok iyi bir eğitimciydi. Fen ve matematik öğretmeniydi ve hala öğrencileriyle karşılaşırız bazı yerlerde ve gerçekten öğrencilerin yüzünde tebessüm bırakan öğretmenlerdendir. Bize de çok şey katmıştır hani bu anlamda. Babamın hikayesinde şöyle bir şey var. Bugün sabah bu çekim dolayısıyla hazırlanırken annemle sohbet ederken gündeme geldi. Babam normalde o dönem üniversite okullarındaki mezunların hepsi babam gibi İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanabilecek çocuklar. Kazanıyorlar da gerçekten.
Hı hı.
Babamın ailesinin ekonomik durumundan dolayı babam diyor ki ben 6 yıl gidip okumayayım. Hani bir an önce işe atılayım ki kardeşlerimin de okumasına destek vereyim diye bir seçimle öğretmenlik fakültesine gidiyor yine İstanbul Üniversitesi'ne ve öğretmen oluyor.
Hmm.
Bununla hiçbir zaman kavgalı olmadı öncelikle. Yani bu seçiminden dolayı mutlu oldu ve öğretmenliğinin gerçekten hakkını vererek yaptı. Bu sabah dedim ki anneme, gerçekten dedim bu işi aslında hiçbir şey oluyorsa öğretmen olsun diye değil, gerçekten tıp doktor olabileceği halde öğretmen olmayı seçip yapan insanlar yapsın.
Çok değerli.
Çok değerli gerçekten.
Çok değerli gerçekten. Böyle öğretmenlere çok ihtiyacımız var.
Hı hı hı.
Umarım sayıları çoğalır.
Umarım. <laughs>